Astrolojinin ispatı kendinizdedir. Astroloji yıldız falı mıdır? Yoksa bir gerçek ilim mi? Bize sorarsanız insanlığın oluş düzen ve sistemi astroloji ilminde mevcuttur. Nitekim Muhyiddin Arabi de bu yüzden burçların tesirleri hakkında dünyada ve cennetlerde oluşan her şey burçların tesirleriyle meydana gelir ifadesiyle konuya işaret etmiştir. Bu tesirleri fark edip ancak genel ilahi nizam içindeki yerini değerlendiremeyen insanlar geçmişte aya, güneşe ve diğer yıldızlara tapınma durumuna girdikleri için daha sonraki devrelerde bu konu kapatılmaya çalışılmıştır. Oysa ilahi düzen içinde yağmurun, rüzgarın, yenen yemeğin yeri neyse bu takım yıldızların ve onların ışınımlarının yeri de odur. Her biri ne görev için var edilmişse o görevi yerine getirmektedirler. Onların bu tesirleri dahi ilahi irade içinde kudret-i ilahi ile meydana gelmektedir. Nasıl yediğimiz yemek, içtiğimiz su belli bir enerjiyi oluşturup bedenimize yararlı oluyor diye bunlara tapınmak gerekmiyorsa, tapınılmıyorsa aynı şekilde beyinlerimizin çalışma düzeni üzerinde ilahi takdir ve tedbir gereği olarak tesirli olan bu burçlara ve planetlere de asla tapınılmaz ve onlar ilah düzeyinde mütalaa edilemez. Halbuki bu gerçeğe rağmen dünya üzerinde bugün halen güneşin oğluna tapıp bayrak edinenler mevcuttur. Kendiniz de deneyin. Gelelim konumuzun ispatına. Söylediklerimizin ispatı için önce iki bilgiye ihtiyaç vardır. 1. Kesin doğum tarihimiz, senesi, ayı ve günü. Mesela 21.01.1945 gibi. 2. Doğum saati. Günün hangi saatinde doğmuş olduğunuz 02.45 gibi. Şimdi bu iki bilgiye sahipseniz A'dan Z'ye astroloji kitabını bulunuz ve oradan doğum tarihinize göre asıl burcunuzla doğum saatiniz itibariyle yükselen burcunuzu bulunuz ve okuyunuz. %40-50 arasında özelliklerinizi esas burcunuzda, %50-60 arasındaki özelliklerinizi de yükselen burcunuzda bulacaksınız. Duygularınızı görmek için de doğduğunuz saatte ayın hangi burçta olduğunu öğrenip okuyarak çözebilirsiniz.
Şayet kendi doğum tarihinizi veya saatinizi bilemiyorsanız bildiğiniz bir yakınınız için de aynı çalışmayı yaparak sözlerimizin gerçek olduğunu görebilirsiniz. Biz Cenab-ı Hakk'ın mana yoluyla ihsan ettiği bu tür sayısız bilgiyi bilfiil kişiler üzerinde araştırma yaparak kesin hale getirdik. Dileğimiz sizlerin de aynı araştırmayı yaparak ilahi düzenin nasıl işlediğine dair kesin bilgilere kavuşmanızdır. Zira daha ileride anlatacağımız bir takım hususların beynin bu işleyiş düzeniyle son derece yakından alakalı olduğunu göreceksiniz. Onun için öncelikle bu bölümün çok iyi bir biçimde anlaşılması gerekmektedir. Esasen kişinin %90'lara varan bir biçimde tüm özelliklerini dahi okuyabilmek ehli için mümkündür. Bunun için Gök Günlüğü denen Aphorisms adlı bir kitapla Dalton's Table of Houses adlı ikinci bir kitaba ihtiyaç vardır. Birinci kitapta sizin doğduğunuz günde Güneş sistemindeki tüm planetlerin hangi burçların kaç derecesinde olduğu bilgisayarlarca hesaplanarak yazılmıştır. İkinci kitapta ise hangi burçların doğduğunuz saatte kaçar derecelik açılarla beyninizi etkilediği hesaplanır. İşte çıkan netice sizin alın yazınızdır. Bu kader değişir mi değişmez mi? Ne yönleriyle değişir veya değişmez? Gerçekleşirse ne düzeyde ve nasıl olur? Bunları ileride Kadere İman bölümünde ayet ve hadislerin ışığında izaha çalışacağız. Şimdi gene konumuza devam edelim. İşte beyin. Bir beyin astroloji haritası çizildikten sonra planetlerin düştükleri burçlar birbirleriyle aralarında oluşturdukları açılara göre kişinin çeşitli yönleriyle kabiliyetleri, huyları, karakteri, mizacı hakkında oldukça fazla şey söylenebilir. Velev ki o kişiyi hiç görmediniz. Ancak burada çok önemli bir husus söz konusu. Tarih ve doğum saatinin kesin gerçek olması. Peki bu gaybı bilmeyi iddia etmek ya da gaybı bilmek değil midir? Siz şayet bir otomobil fabrikasının çıkardığı modelleri ve bu modellerin özelliklerini, bunların teknik niteliklerini, motor devrini, turunu, sair inceliklerini kataloglardan öğrenmişseniz ve sonra da biri gelip falanca şu marka ve model bir araba almış derse, sonra da siz o arabanın özelliklerini sayarsanız bu gaybı bilmek midir? Asla. Demek istediğim şudur. Şayet bir planetin hangi burçtayken ne tür özellikler oluşturduğunu bilgi ya da tecrübe yoluyla öğrenmişseniz, genel hatları itibariyle bir insanın da birçok yönlerini onu görmeden tanıyabilirsiniz. Bu asla gaybı bilmek olmayıp ilahi düzen içindeki ilimlerden bir ilimdir.
Peki bu ilim bize ne getirir? Bu ilmi bilmek lüzumlu mudur? Bu ilmin insan için ne gibi yararlarından söz edilebilir? Evet, bu suallerin cevabını şöyle sıralayalım. Astroloji ilminin deneylerinizle bir gerçeğe dayandığını gördükten sonra ister istemez bazı suallerin cevaplarını aramak zorunda kalacaksınız. Şayet düşünen bir beyne sahipseniz. Eğer sizin sayısız özellikleriniz sizin hiçbir katkınız söz konusu olmadan daha doğduğunuz zaman programlanmışsa ben dediğiniz varlık nedir? Elinizden gelenler nelerdir ve nereye kadardır? Neden varsınız? Varlığınızı değiştirebilir misiniz? Nereye kadar? Nasıl? Vesaire. Şimdi biraz astrolojik bilgileri sıralayalım. Sonra ana konumuza bağlanalım.